Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın.
Kanica Maheshwari kimdir? Geet Hui Sabse Parayi Yaralı Kalbim'de Sasha karakterini canlandıran Hintli oyuncu kimdir? Mesleği oyuncu, boyu bir elli iki, kilosu elli, doğum tarihi yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen bir, yaşı kırk. Doğum yeri Aligarh, Uttar Pradesh, Hindistan, dini Hinduizm. Hobileri alışveriş yapmak, dans etmek, medeni durumu evli. Eşi Ankur Kayı, iş adamı. Çiftin bir oğlu var, adı Riyanş. Oyunculuğa başlamadan önce renk terapisi öğrendi. Mahatma Gandhi'yi ilham kaynağı olarak görüyor. Fanta ve kola reklamlarında yer aldı. Televizyon dünyasının şanslı maskotu olarak bilinir. Çünkü her dizisinde her zaman vuruluyor. iki bin on üç yılında eşi Ankur ile Nach Baliye altıya katıldı ama ayağı sakatlandığı için yarışmayı yarıda bıraktı. iki bin on iki ve iki bin on üçte canlandırdığı olumsuz karakteriyle en iyi kadın oyuncu Zee Altın Ödülünü aldı. Oyuncu olmasaydım renk terapisti olurdum dedi. Renk terapisti Fusta ile akrabadır. Akrabası sadece bir evi değil, insanları da iyileştirmeye yardımcı olan biridir. Renk terapisti ise insanların evlerini, daha çok çocuk odası ve yeni evli çiftlerin odasını tasarlarken danışılan kişidir.